Evet, Tekno Antakya olarak donanımıyla kozmetik olarak gayet temiz bir konfigürasyonla karşınızdayız. Cihazımızın P4 bir işlemcisi mevcut. Yanında Everest'e ait klavye ve mouse setiyle beraber Extra Bass 0 kutusunda kulaklık veriyoruz. Cihazımızın 17 inç Samsung monitörü mevcut. Hemen menü geçişlerini gösterelim. Ofis işlerinizde gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde işlerinizi görecek, gayet sorunsuz çalışan hızlı bir cihaz. Pentium 4 işlemcisi, 2 GB RAM'i, 1 GB ekran kartıyla da orta halli oyunları oynayabileceğiniz bir konfigürasyonu var. İnternet geçişlerini de internet bağlantımıza bağlı olarak göstereyim. Yine EBA için kullanabileceğiniz, mailleriniz için kullanabileceğiniz, internet bağlantınıza göre hızı değişen güzel bir cihaz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Stabil şekilde çalışmakta. Kasamızda gayet uygun bir sesle işlevini yerine getirmekte. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun.